Merhaba arkadaşlar. Fobia İstanbul Merkezi Başkanı Ceyhun, Kore ismim Ceyhun. Size selamlar. Evet, bu seferden yeni şeyleri başlayacağız. Yeni şey nedir? Success Akademisi olduğu zaman videoyla sizi davet, video da gerçekleştireceğim ve birlikte Success Akademisi'ne katılalım diye. Yani bu cumartesi günü üç Haziran, bu cumartesi, yani yarın, bu sefer yarın oluyor. Nerede olacak? İstanbul Şişli'de, Radisson Blu Otel'de olacak. Yani Cevahir Alışveriş Merkezi'nden Şişli tarafa yani bir blok sonra hemen yanında. Yani ikiden altıya kadar dört saat boyunca olacak. Ama mümkün olduğu kadar erken katılmayı tercih ediniz ve o şekilde daha çok iyi öğrenebilirsiniz. Yani Atomy'de ikinci Imperial Master olan Lee Do-gu Imperial Master şöyle demiş ilk başta, yani Atomy seminere katılırken katıldığı zaman yani Bakangil C E O'sundan çok, onun derisinden çok etkilenmiş. İşte şöyle demiş: bu firma sistemi gerçektir. İşte beş altı taneden başarısız olan, yani on yedi sene boyunca başka firmadan batırılmış, yani başarısız olmuş bir insan, yani ilk seminerde şöyle demiş: bu seminerin alanını ben benim üyelerimle yarısına kadar dolduracağım demiş. İşte onu gerçekleştiriyor. İkinci Imperial Master oluyor. Hatta Atomy'de en çok satış yapan, en güçlü kolu yaratmış. Evet, biz birlikte Success Akademisi'ne katılalım ve birlikte başaralım. Ve adım adım beni takip edin ve benimle birlikte başarılı olmayı planlayınız ve kararınızla bu cumartesi günü sizinle, yani Radisson Blu, Şişli'deki Radisson Blu'da görüşelim. Görüşmek üzere. Bye bye.